Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen dengeleme güncellemesi hakkında bir video çekeceğiz. Yarasa büyüleri tekrardan bir dengelemeye gitti arkadaşlar. İkinci defa hem sayıları hem de süresi düşürüldü. Bir önceki düşürmede tekrardan söylemiştim. Bunlar bir daha nerf yer. Çünkü hala çok güçlülerdi. Son zamanların en popüler saldırıları oldu. Yarasa büyüsü, tazı kombinasyonu yarasa büyüsü, elektro ejder, yarasa büyüsü ejder. Böyle bayağı bir orduya gidiyordu. Ee, tekrardan Supercell bir düşürme yaptı. Hatta şöyle söylemiştim. Supercell önce sevdiriyor yeni getirdiği asker olsun, işte yarasa büyüsü, bu tarz yeni gelenleri bayağı bir güçlü getiriyor. İnsanlar heves etsin, yükselsin, bir an önce maksimum seviyeye ulaşmaya çalışsın diye. Sonrasında yavaş yavaş onu artık düşürüyor. Herkes maxlamaya yakın, onun tadını kaçırıyor arkadaşlar. Yani tipik Supercell hareketleri, e, beklediğimiz hareketlerden bir tanesiydi. Siz ne düşünüyorsunuz bu dengeleme güncellemesi hakkında? Yorumlarınızı videonun altına yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Bakalım dengeleme güncellemesi sonrasında mücadelede bir test edelim. Hala üçlük atılıyor arkadaşlar, atılmıyor değil. Ama gerçekten çok zor oldu. Yarasalar çok yavaş hareket ediyor artık. Daha önce de madencide yapmıştı Supercell bunu. Şimdi de yarasa büyüsünde yaptı. Hatta iskelet büyülerinde falan da olmuştu. Yani tipik her zamanki Supercell güncelleme sonrası hareketleri. İlk mücadelemizi bir geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bakım arasında yazmış oldukları bu. Hemen şöyle bir göz atıyorum mücadelelere geçmeden önce. Yarasa sayısı artık on, on iki, on dört, on sekiz, yirmi iki. Yani bu birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye ve beşinci seviyenin eski rakamları yarasa sayılarıydı arkadaşlar. Şimdi artık yeni say-, yarasa sayıları yedi, dokuz, on bir, on altı, yirmi bir. Yani beşinci seviyede bir tane yarasa eksildi. Dördüncü seviyede iki tane, üçüncü seviyede üç tane yarasa eksildi. Çok fazla yarasa sayısında değişiklik olmadı. Zaten olayın can alıcı noktası süresi arkadaşlar. Artık bir buçuk saniye olacak. bir saniye yerine bir buçuk saniye olacak. Yani artık bayağı bir yavaşladı. Evet arkadaşlar, mücadelede bir yarasa büyüsünü deneyelim. sekiz tane yarasa büyümüz var normalde. Şu sol taraftaki cehennem kulesi ve havan topunu attığım zaman, hava savunmasına attığım zaman sol tarafı tamamen yok ediyordu. Bakın şimdi farkı görün.
Normalde yedi tane yarasa büyüsü atıyordum. O cehennem kulesi yerle bir oluyordu. Bakın şu anda hala cehennem kulesi ayakta ve yarasaları pert etti arkadaşlar. Normalde aynı saldırıyı attığım zaman sol tarafı komple alıp geçiyordu yarasalar. Şimdi bir tarz daha deneyeceğim. Şimdi farklı bir düzende bir deneyeceğim. Şurada bir seviye düşük cehennem kulesi. Buzu atar atmaz yarasaları gönderdim. Fakat gördüğünüz gibi püskürtücü mahvetti yarasaları yine. Tabi orada büyücü kulesi de var. Onun da çok büyük etkisi var arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi buz büyüsünün etkisi bitmeden cehennem kulesi inmiyor. Önce etkisi geçiyor, sonrasında cehennem kulesi tabi yarasaları birer birer avlıyor. Son bir defa daha deneyeceğim. Farklı bir tarzda. Farklı bir düzende deniyorum yine. Şimdi bu defa sol tarafa açacağım. Taktik avcı uçağını indirmeye çalışacağım bakalım. Aslında sağ taraftan doğru atsam. Şöyle gidelim. O cehennem kulesi komple hatalı oldu. İki buzlu deneyelim bir daha. Son olarak son olarak iki buzlu olarak deniyorum arkadaşlar saldırıyı. Şimdi tabi girdiğim düzenler biraz da anti yarasa. Onun için zor oluyor. Ama daha önce üçlemiş olduğum düzenler şöyle. O büyücü kulesini dondurdum. Şimdi orayı temizledik. Bakalım. Çoklu cehennem kulesini bir daha dondurdum bakalım. Orayı sol tarafı komple açtık. Gördüğünüz gibi yine bayağı bir temizlik yaptılar. Şimdi buraya komple bir saldırı yapalım. Şöyle koridoru bir açayım. Biraz daha ilerlesinler. Koridor tamamen temizlensin. Şimdi yavaştan Balonlar. Ejderler büyük koruyucuda. Gönderdim sağdan. Taş balonu. Kral, kraliçe. Direkt şu noktada öfke büyüsünü kullanacağım. Taktik avcı uçağı direkt indirilsin. Büyük koruyucunun gücünü belediye binasına kadar saklamaya çalışacağım. Ama bayağı bir drift attılar yine orada. Ha gayret. Kralın gücünü de kullandım. Dışarıyı bir temizlesinler. Şu hava taktik avcı uçağına bir püskürtün diyecektim artık. Oo. Hayırlı işler. Mecburen gücünü kullanmak zorunda kaldık. Tabi girdiğiniz düzende binanın olduğu taraftan saldırı yapmanız önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarz paket olmanız işten bile değil. Zaten videonun amacı yarasa büyüsünün ne kadar düşürüldüğünü göstermekti arkadaşlar. Yani acayip bir şekilde düştü. Çok zor artık. Yani yine üç atılıyor. Ama dediğim gibi bayağı bir uğraşmanız lazım. Girdiğiniz düzenin yarasa büyüsüne tamamen uygun olması lazım. Eskiden bir yerine iki buz alıyordunuz. Ee, bir şekilde düzeni alt edebiliyordunuz ama artık o şekilde de değil. Bayağı bir inceleyip sık dokumanız lazım. Diğer ordularla yaptığınız saldırılardaki gibi. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Güncelleme hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Dengeleme güncellemesi hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları.